Merhaba arkadaşlar. Biz dondurmacıya gidiyoruz. Hadi geçin. Yürüyün hadi. El ele tutuşun.
Benim sokaklarım.
Zümra öbür tarafına geç abinin.
Anne biz buradaki merkeze gittik işte.
Tamam gel gel, hayır.
Buradakini gittik. Biz alanın. Nereye gidiyoruz? Evet arkadaşlar, biz dondurma yemeye çok az kaldı. Dondurma yemeye çok az kaldı. Şu an gidiyoruz dondurma yemeye.
Evet, güzel güzel gidiyoruz. Gel.
Anne yok ben.
Havalar da çok güzel. Oynaya oynaya gidiyorlar. Güneşli bir gün. Havalar sıcak.
Elimi tut. Sen gidelim diyor.
Gidemezsin kendin. Araba geçsin karşıya. Hadi gel koş. Koş. Koş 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 koş.
Nesi var?
Kimi?
Bilmiyorum ki acaba kimin.
Tamam hadi siz geçin.
Anne bulanın kızıymış. Bulanın.
Önüne bak hadi Zümracığım.
Bulanın.
Hı.
Ay ya bu ne bu kadar uzak dondurmacı? Bu ne böyle ya?
Az kaldı.
Nereden geldi? Nereye dondurma mı?
Yok mu oldu? Sahip yemek ya az ya.
Hadi gelin bakalım.
Ben buradan atlıyorum. Anne
Ne varmış?
Taksi.
Evet, sarı taksi. Kardeşinin elini bırakma, tamam mı?
Ben bir yolumdan bir yoldan geliyorum ya.
Gelsin.
Ben birden buradan.
Enes ayakkabıların da çok güzelmiş.
Ama kirli.
Neyle?
Güzel dinlenme kirli.
Zümra seninki de iyili.
El
El salı, evet. Çok güzel.
Ne oluyor ya?
Tamam, bir şey olmaz, az kaldı.
Bu ne ya?
Hadi arka arka yürüyün. Arkanı dön. Bana bak. Ha, böyle geri geri yürü. <laughs> Gel Zümra.
Ay böyle de yürüyor.
Ne yapalım? Bir şey olmaz. Kafanızı önünüze eğin. Güneş gözlerini vurdu. Bakamadılar güneşe.
Güneş oldu hiçbir şey yapmadım ki. Hep güneş vuruyor.
Bana bakın şimdi orada. Hadi burada bana bakın Enes. Hadi el sallayın bakayım.
Bay bay.
Nereye gidiyordunuz?
Bay bay. Dondurma yemeye gidiyorduk. Ben birazcık daha o.
Dondurma. Azıcık kaldı değil mi?
Hı hı.
Hadi devam edelim.
Devam. Devam. Devam.
Peki neyli dondurma istiyorsun Enes sen?
Pembeli, mavili, kırmızılı.
Pembeli, mavili, kırmızılı.
Evet, onlar istiyorum sadece. Ve içinde hani pasta içi kadar büyük olsun. Kırmızı istiyorum.
Tamam, gidince bakarız. Gel Zümra.
Benim de işi kırmızı olsun. Karpuzlu yine. Tamam mı?
Karpuzlu dondurma yok ki.
Evet.
Karpuzlu dondurma yokmuş.
Kırmızı var mı?
Yanıma gel Enes'ciğim.
Yeşilli. Geliyorum anne.
Kardeşin elini tut şimdi. Bak şimdi karşıya geçeceğiz.
Karşıya
Tamam mı? Bekleyin şimdi. Sağa bakıyoruz.
sağa bakıyoruz.
Sola bakıyoruz.
Sola bakıyoruz.
Bak arabalar dönüyorlar bu tarafa. Arabalar dönsünler. Yine araba geliyor. Şu araba da geçsin.
Dolmuş da geçti.
Hadi şimdi koşuyoruz. Hadi.
Koş koş koş. Koş koş.
Evet, araba yok. Yol boş. Evet, biz geçiyoruz şimdi karşıya.
Ben de şimdi bu geçiyoruz.
Bakın şimdi burada ne var? Burada bir ırmak var.
Burada bir elma var. Ama çünkü oraya düşmemiş.
Evet, düşmeyin, yaklaşma fazla. Hayır, yaklaşma. Bak ne sesi var orada? Kurbağa sesi.
Kurbağa sesini. Şurada mı kurbağa sesi?
Irmakta yüzüyorlar. Bağırıyorlar. Hadi gelin. Elimi tut. Sen de abinin elini tut. Hadi şimdi.
Abi, burada hiçbir şey olmaz anne.
Hadi gelin.
Burada hiçbir şey olmuyor ya.
Dondurmacıya az kaldı. Kenardan yürüyün. Gel gel anneciğim, böyle gel. Hı.
Annemin kitabı ben.
Çabuk çabuk yürüyelim.
Çabuk çabuk. Çabuk gidelim.
Çubuk çubuk. Dondurmacı az kaldı.
Gördün mü dondurmacıyı?
Evet. Gel dondurmacı.
Hadi bakalım. Dur yavaş bekle. Gel gel gel.
Şöyle
<laughs> Araba patinaj yaptı. <laughs>
araba saçını yaptı. Evet, araba saçını yaptı.
Çıkamadı.
Evet, şöyle. Burada silah var.
Yavaş. Yavaş anneciğim.
Ben buradayım.
Tamam geldik şimdi dondurmacıya. Gel bakalım.
Anne ben şöyle istiyorum.
Neyle?
Bundan, ben bundan.
90'larda bir şekerdi birader ya.
Kakaolu mu?
Ya ördek çok atıyor, ördek patlıyor. Öbürü karışık olsun.
Tamam pembe, sarı, mavi olsun tamam mı?
Ben bunu. Ben bu.
Tamam bekle.
Sen kaç?
Ben de bunu.
90 model. Evet.
Ben bunu yiyeyim.
3 liralık.
Güzel bir arabada kaça alıyor?
Olsun.
Aynen o şey yap. Burada bir arkadaşta da var lan, ha onu da atayım sana.
Bak hamburger
Bir bak değerlendir.
Evet o da aynı olsun.
Vay güzel tabii.
Zümra bu senin.
Anne ben buradayım.
Tam şurada otururuz.
Var kardeşim.
Ona da olsun. Bir tane de 5 liralık limon, vanilya kakao olsun.
Anne ben istiyorum. Benim için mi?
Al bu da senin.
Anne ben böyle nasıl yiyeyim ki?
Evet. Ne istiyorsun?
Ben böyle nasıl yiyeyim bunu?
Tamam şimdi oraya oturacağız ya indiririz.
Nerede
Olsun. Başka paket de alacağım da şu yedikten sonra şurada oturabiliyoruz mu? Tamam. Tamam gel.
Haydi bakalım. Ben burada sadece bir tane
Tamam otur. Otur.
Sen neredesin?
Sen de buraya otur. Otur otur anneciğim hadi. Hadi elini yalayabilirsin. Hadi maskeni çıkar.
Ay ben burada yememiştim bunu.
Ha?
Ben burada dondurma hiç yememiştim.
Güzel mi?
Hı hı.
Zümra? Neyle seninki?
Ve çikolata kakao.
Çok mu güzel?
Ha bunda niye kırmızı yokmuş ki?
Kırmızılı yokmuş anneciğim. Üstünde de çikolata sosu var. Çok güzel değil mi?
Hı hı.
Zümra sen de beğendin mi bebeğim? Beğendin mi?
Evet.
Tamam hadi şimdi el sallayın bakalım. Biz nereye geldik? Dondurmacıya geldik.
Biz dondurmacıya geldik. Bay bay.
Buranın dondurması çok güzel. Biz şimdi dondurmalarımızı yiyeceğiz.
Dökülüyor.
Evet dökülüyordu. Hadi bay bay yapın.
Bay bay.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.